Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şam tatlısı yapacağız. Malzemeler: 500 gram irmik, 2,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı karbonat ve 100 gram kadar antep fıstığı. Siz istediğiniz fıstığı kullanabilirsiniz veya badem de koyabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle kuru malzemelerimizi birbirine karıştıralım. Vanilyamı ve karbonatımı alıyorum. Şimdi de yoğurdumu ilave ediyorum. Hamurumuz cıvık bir hamur olacak. Kesinlikle yağ, yumurta içinde yok. Sadece yoğurt, irmik malzemelerimiz bunlar. 3 malzeme ana malzemesi. İyice bunu karıştıralım. İyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız harcımızı kare borcamıma alıyorum. En büyük borcamı kullandım. Şimdi hamur kesme aparatımla güzelce düzeltiyorum. Zaten çok cıvık bir hamur olduğu için çok rahat düzeltiyoruz. Bu sadece görünüm için biraz özeniyoruz. Şöyle suya bandırıp yapsanız daha güzel olur ve daha şeffaf görünür düzenlemesi. Şimdi sadece çizik atıyoruz fıstıklarımızı düzeltmek için. Dibe kadar inmiyoruz. Şöyle ıslatıp yapıyoruz. Tepsimizi çevirdik ve şimdi öbür taraftan da aynı şekilde böyle çizik atıyoruz. Kesmiyoruz, sadece çizik atıyoruz.
Şimdi fıstıklarımızı diziyoruz. Her bir dilime ikişer gelecek halinde diziyorum. Şöyle birazcık batıralım. Bu şekilde bütün tatlımın her yerine aynı şekilde yapacağım. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şambalimizi 3 saat dolapta dinlendiriyoruz. Tatlımızın şerbeti için 3,5 su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve aynı bardaktan 3 su bardağı su ilave ediyorum. Şerbetimi ocağıma aldım ve karıştırıyorum sürekli. Şekerimiz iyice eriyene kadar. Şöyle bir dilim limonu sıkıp içine atıyorum. Aynı tatlı şerbeti gibi yapacağız. Baklava şerbeti yani. 15 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Şerbetimiz kıvama gelene kadar. 2 dakikadan sonra limonu alalım. Şimdi ocağımı kapatıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetiniz şöyle son damlası böyle yavaş damlıyorsa bil ki şerbet kıvamınız tamamdır. Şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz ve şambali tatlımızı dolaptan çıkaracağız. Dolapta 3 saat dinlendirdikten sonra şimdi 180 derecede ısıtılmış fırına atıyoruz. Ardından fırınımız ısındıktan sonra 100 50 dereceye indiriyoruz ve üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımı fırında çıkardım ve şimdi çizdiğim yerden kesiyorum. Şimdi şerbetimiz ılık ve tatlımızı fırında sıcak sıcak getirdik. Şerbetini döküyoruz. Her yere eşit bir şekilde dökelim. Ve en az 3 saat dinlendirelim. Hemen servis etmezsek daha iyi olur. Şimdi 3 saat dolapta tatlımızı dinlendiriyoruz. Şerbetini güzelce çeksin. Vaktiniz varsa da bir gün bekletseniz daha güzel şerbetini çekmiş olacak. Ben 3 saat sonra servise geçeceğim. Tatlımız şerbetini çekmiş ve şimdi servise geçelim. Şimdi sizlere tatlımın kıvamını göstereceğim. Çok güzel. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.